Müşavir Rotası'ndan herkese merhaba, ben Elif. Bugünkü videomuzda on beş Şubat iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetede yayımlanan beş yüz seksen iki Sıra Nolu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliği ile yapılan enflasyon düzeltmesine ilişkin güncellemeleri ele alacağız. Özellikle iki bin yirmi beş hesap döneminin geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapılmaması konusundaki yeni düzenlemeleri detaylı bir şekilde sizlere aktaracağız. Bu tebliğin amacı ve kapsamı iki bin yirmi beş hesap döneminin birinci, ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapılmamasına yönelik düzenlemeleri belirlemektir. Enflasyon düzeltmesine ilişkin esaslar otuz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde yayımlanan beş yüz elli beş Sıra Nolu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliği ile açıklanmıştı. Ancak bu yeni tebliğ ile iki bin yirmi beşin ilk üç geçici vergi döneminde enflasyon düzeltmesi yapılmaması kararlaştırıldı. Özetle iki bin yirmi beş yılında geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapılmayacak. Ancak iki bin yirmi dört hesap dönemi sonu itibariyle bilançolarda enflasyon düzeltmesi yapılması zorunlu olacak. Bu düzenleme Vergi Usul Kanunu'nun mükerrer iki yüz doksan sekizinci maddesine dayanılarak yapılmıştır. Vergi Usul Kanunu'na göre enflasyon düzeltmesi hangi durumlarda yapılır? Fiyat endeksindeki artış son üç hesap döneminde yüzde yüzün üzerinde ise, içinde bulunulan hesap dönemindeki fiyat endeksi artışı yüzde ondan fazla ise, her iki şart birlikte sağlanıyorsa mali tablolarda enflasyon düzeltmesine tabi tutulur. Peki iki bin yirmi beş hesap dönemi için getirilen değişiklikler nelerdir? Maliye Bakanlığı kendisine verilen yetki çerçevesinde iki bin yirmi beş hesap döneminin geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapılmamasına karar verdi. Ancak iki bin yirmi beş hesap dönemi sonunda enflasyon düzeltmesi yapılması gerekecek. Özetle iki bin yirmi beşin geçici vergi dönemlerinde düzeltme yapılmayacak ama yıl sonunda yapılacak. Sürekli olarak altın ve gümüş alım satımı ile uğraşan mükellefler ise her geçici vergi döneminde enflasyon düzeltmesi yapmaya devam edecek. iki bin yirmi beş hesap döneminde enflasyon düzeltmesi kuralları. Madde üç. iki bin yirmi beş geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapılmayacak. Birinci geçici vergi dönemi yani Mart iki bin yirmi beş, ikinci geçici vergi dönemi yani Haziran iki bin yirmi beş, üçüncü geçici vergi dönemi Eylül iki bin yirmi beş.
Bu dönemlerde mükelleflerin enflasyon düzeltmesi yapmamasına karar verildi. Özel hesap dönemi olan mükellefler iki yüz on üç sayılı kanunun yüz yetmiş dördüncü maddesi kapsamında kendilerine özel hesap dönemi belirlenen mükellefler iki bin yirmi beş takvim yılı içinde başlayan hesap dönemlerinde geçici vergi dönemlerini dikkate alabilirler. Geçici vergi beyannamelerine bilanço eklenmeyecek. iki bin yirmi dört yılında enflasyon düzeltmesi yapmamış olanlar ne yapacak? iki bin yirmi dört yılı boyunca geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapmamış olan mükellefler de yıl sonunda bilançolarında enflasyon düzeltmesi yapmak zorunda olacak. Altın ve gümüş sektöründeki mükellefler için istisnalar bulunmakta. Bunlar sürekli olarak işlenmiş altın, gümüş alım satımı yapan ve imaliyle uğraşan mükellefler her geçici vergi döneminde enflasyon düzeltmesi yapmaya devam edecek. Bu mükellefler iki bin yirmi beş yılının ilk üç geçici vergi döneminde de düzeltme yapmak zorunda. Özetle iki bin yirmi beşin geçici vergi dönemlerinde genel olarak enflasyon düzeltmesi yapılmayacak. Ancak altın ve gümüş sektöründe faaliyet gösteren mükellefler için düzeltme zorunluluğu devam edecek. Sonuç olarak iki bin yirmi beş yılının geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapılmayacak. Ancak yıl sonu bilançolarında düzeltme yapılması zorunlu olacak. Özel hesap dönemi olan mükellefler iki bin yirmi beş hesap dönemini dikkate alacak. Geçici vergi beyannamelerine bilanço eklenmeyecek. Sürekli olarak altın ve gümüş alım satımı yapan mükellefler her geçici vergi döneminde enflasyon düzeltmesi yapmaya devam edecek. Bu düzenleme hakkında daha fazla bilgi almak için resmi gazetede yayımlanan tebliği inceleyebilir veya uzmanlardan danışmanlık alabilirsiniz. Müşavir Rotası'nın bu bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.